Kırtasiye'den herkese iyi günler arkadaşlar. Uzun zamandır çalışma yapmıyorduk. Şu anda iki çalışmayla tekrar karşınızdayım. Birincisi bu önümde gördüğünüz ahşap objeler. Geçen sene boyanmış tek renk metalik boya bozmuşlar tabi. Bizden de düzeltmemizi istediler. Ben de Rich'in iki rengiyle yaptık bunu. İtalyan gri ve ıhlamurla. Bir de üstüne stensil uygulaması uyguladık. Tek kat geçtim. Yani ikinci bir kat geçmedik. Sadece verniği de bir kat geçtik. Çok fazla detay istemediler. Yoksa buna eskitme de yapılabilirdi. İşte farklı çalışmalar da yapılabilirdi. Sadece bu kadar kafi dediler. Şimdi ikinci diğer uzun zamandır duvar boyası da yapmıyorduk. En son yaptığım çalışma da bu. Uzun süre belki duvarda çalışamayabiliriz. Sezon yaklaşıyor çünkü. Ama fırsat buldukça farklı şeyler yapacağız. Çalışmalar yapacağız. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler.